Hepinize merhaba. Merhaba.
Çok
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynuyoruz. Gel gel, sen niye çıkmadın? <laughs> Arkadaşlar tanıyorsunuz Emin'i öbürkü videoda. Bu Kerem, senin YouTube kanalın var mı?
var.
Tanımıyorum. Adın ne?
Arkadaşlar benim
Pro oyuncuymuş arkadaşı. Arkadaşı.
sürpriz kişi.
Sürpriz. Sürpriz. Ah.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sürpriz kişi bu. Aa, öbür videomuzda.
Evet arkadaşlar, videoya 50 like gelirse ya da 15 like gelirse Kerem'i dövüyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar. 50 arkadaşlar 50 bin like ve 50 bin abone bekliyoruz sizden arkadaşlar. Çünkü süper bir abone ve like.
Arkadaşlar 50 abone olmamıza çok az kaldı. 50 abone olalım. Sürpriz YouTuber gelecek. Enes Batur.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hemen sayıyoruz bakalım.
Arkadaşlar dediğim gibi 15 abone, 15 like gelsin. Dövüyoruz.
Şimdi hemen bakıyoruz.
15 like ne lan?
Bir durun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ebe benim arkadaşlar. Hemen sayıyorum ve
Ebe, ebe, ebe.
arkadaşlar videoyu donduracağım. 3, 4, 5. Videoyu dondurmak istemedim. 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bitirdim arkadaşlar gıcıklığına. Ben geliyorum. Bir ses geldi. Balkona mı çıkıyorlar? Balkona çıkıyorlar herhalde. Bulamadım. Bu da onların göz bandı.
Hayır.
Ne olsun bu? Emin. Emin'i buldum arkadaşlar. La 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 la. Evet arkadaşlar, yes.
Ebelendim. O zaman ilk ebe benim.
Aynen, şimdi şuraya bakacağım.
Söylüyorum yerini
O odada. Tamam. Hemen bakıyorum. Çok dağınık. Dön dön dön. Sürüm atamıyorum. Sobe. Ebemiz. Kamerayı almak ister misin?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ebe benim şimdi. Şimdi ebe benim.
Arkadaşlar ebe bu. Hadi hadi gidiyoruz.
<laughs> Telefon düşüyordu, kamera düşüyordu. Evet arkadaşlar, siz saklanın, sayıyorum ona kadar.
Tamam hadi gel.
Ya ne onu lan? Sus.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
Buraya bakalım.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Umut ebe.
Baktın sen. Baktın mı sen?
<laughs>